Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarına profesyonel basketbolcu robot damga vurdu. Robotun performansı seyircilerde şaşkınlık yarattı. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Japonya'daki olimpiyatların teknolojik açıdan büyük zenginlik taşıyacağını düşünen seyirciler, bugünkü basketbolcu robotun bireysel performansıyla tahminlerinde haklı çıktı. Nitekim Japonların iki yıl önce ürettiği basketbolcu robot set arasında üç basketlik resitaliyle seyirciyi resmen dumura uğrattı. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin resmi sosyal medya hesabında da paylaşılan Q üç adlı robot boyalı alan çizgisinin gerisi ve orta alanda üç başarılı atış gerçekleştirdi. O anlara tanıklık eden sınırlı sayıda seyirci Q üçün performansı karşısında şaştı kaldı. Peki arkadaşlar, robotun atışları hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.